İHA İmparatorluğu TUSAŞ'tan küresel atak. Gökyüzünün kralı olur dedi. 5 ülke Türkiye'den İHA uçuracak. İHA İmparatorluğu TUSAŞ, küresel atağa kalktı. Çad, Nijer, Tunus, Kırgızistan ve Malezya, eğitim için sıraya girdi. İşte detaylar. TUSAŞ'ın yayımlandığı Gökvatan dergisinin 141. sayısında yer alan bilgiye göre, TUSAŞ Uçuş Akademisi, 5 farklı ülkeden gelen 50 pilot adayına Anka ve Aksungur insansız hava araçları konusunda eğitim veriyor. Türkiye'nin tek onaylı helikopter uçuş eğitim akademisi olan ve 2010 yılından bu yana çalışmalarını sürdüren Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, TUSAŞ, Uçuş Akademisi, başta Türk pilot adayları olmak üzere dost ve müttefik ülkelerden gelen pilot adaylarına yönelik uçuş eğitimleri vermeye devam ediyor. Uçuş Akademisi, Anka İnsansız Hava Aracı, İHA, sistemiyle yüksek faydalı yük kapasiteli Aksungur İnsansız Hava Aracı, İHA, sistemlerine yönelik eş zamanlı eğitim programlarıyla dikkat çekiyor. Bu eğitimler kapsamında Çad, Nijer, Tunus, Kırgızistan, Malezya'dan gelen 50 pilot adayı için eğitim süreci devam ediyor. Adaylar, uluslararası standartlara uygun kapsamlı insansız hava aracı, İHA, pilotaj eğitimi programı kapsamında, teorik ve uygulamalı olarak aldıkları derslerin ardından uçuşun tüm aşamasında uzmanlık kazanıyor. Eğitim programları, pilot eğitimi, faydalı yük operatörü eğitimi, öğretmen pilotluk eğitimi ve tecrübe pilotluğu gibi başlıkları içeriyor. Eğitimler tamamlandığında pilot adayları, kendi ülkelerinde görev yapabilecek seviyeye ulaşıyor. Anka ve Aksungur gibi yüksek teknolojili platformlara özel olarak tasarlanan bu eğitim programları, modern simülasyon sistemleri ve operasyonel uçuş sahalarında gerçekleştirilmektedir. TUSAŞ'ın daha önce yayımladığı Gökvatan dergisinin 140. sayısında yer alan bilgiye göre, Nijer Cumhuriyeti ile silahlı insansız hava aracı Aksungur'a yönelik imzalanan sözleşmenin ardında Uçuş Akademisi'nden mezun olan Nijeryalı 6 pilot ile 6 faydalı yük operatörüne 20 Şubat 2025 tarihinde sertifikaları ve broveleri törenle takdim edilmişti. Sözleşmenin ardından eğitim görmeye başlayan Nijerli 6 pilot ile 6 faydalı yük operatörüne 330 saat teorik, 318 sorti, 280 saati aşkın uçuş eğitimi verilmişti. Eğitim kapsamında pilotlar, Aksungur Pilot Temel Eğitimi, Faydalı Yük Operatörü Temel Eğitimi, Aselflir 500T Eğitimi, MAML Mühimmat Eğitimi ve SAR eğitimlerini almıştı. Uzun sürede havada kalış ve yüksek irtifa avantajları ile öne çıkan Aksungur, Nijer Cumhuriyeti'nin envanterinde hizmet vermeye devam ediyor. 24 Temmuz 2024 tarihinde Çad Hava Kuvvetleri personeline yönelik düzenlenen eğitim programı kapsamında, TUSAŞ Uçuş Akademisi'nde eğitim gören 9 Çadlı pilot ile 8 faydalı yük operatörü, uçuş eğitimlerini başarıyla tamamlayarak mezun olmuştu. Mezuniyet töreninde dikkat çeken en önemli gelişmelerden biri, Çad'ın ilk kadın pilotu unvanını alan Fatime Hacım Ouchar'ın da bu programdan başarıyla mezun olmasıydı.